Onur Bey? Pelin Su? Barışmışlar mı? Ee, ev niye bu kadar sakin? Ay kesin Yıldız Hanım'ın haberi olmadı. <laughs> Kim bilir ortalık nasıl karışacak öğrenince. Geliyor. Vallahi geliyor, hissediyorum. Bu sefer en az bir daire parası geliyor. Üç artı bir teraslı. Hazır ortalık sakin ve huzurluyken gideyim de bu gudubet haberle bir güzel ortamı gereyim ben. Ay şunların fotoğraflarına bak. Aa sarmaş dolaş şunlara bakıyor. Yıldız Hanım mahvolacak öğrenince. Ay Allah kahretsin, bu ne zaman oldu ya? Of.
Ay bugün o kadar iyiyim ki. Hiçbir şey keyfimi kaçıramaz Fikret.
Oh oh maşallah maşallah.
Sorunsuz bir şekilde şu nikahı da atlattık mı değme keyfime. Tabii sonuçta Betül Akbaba gibi tepemizde dönüyor. Sen ama avcunu yalarsın Betül.
Merak etme, bu hafta nikahı yaparız.
E yapalım yani değil mi canım? Koca yaz bununla uğraştık. Ne bir travel, ne bir dinlenmek, ne bir tatil.
Ah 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 şuna bak, sen travel mı istiyorsun? Bak mirası alalım, söz dünya turuna çıkaracağım seni. Hem de böyle yelkenliyle.
Nasıl olacak o?
Üç direkli büyük.
Ay, torun geliyor ayol.
Aman canım, anası babası var, o baksın.
Şimdi öyle söylüyorsun ama doğunca göreceğim ben seni.
<laughs> O da doğru ya, torun bu ya.
Kahveler nerede ayol? Aa.
Kahveler taştı Yıldız Hanım.
E bir daha yapsaydın. Ne oldu ayol?
Bugün internette, yarın gazetelerde. Geçmiş olsun.
Ay bu şaka. Ay Fikret. Onur'la Pelin Su yakalanmışlar. Bu nasıl olur?
Ne? Aa, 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 hadi canım, yal- yalandır bu. Yani böyle şey olur mu canım?
Olamaz. Olmamalı. Ay Fikret bayılacağım şu an. Betül duymuştur. Şimdi kutlamalara başlamıştır. Ya annen duyduysa? Ya annen duyduysa?
Sakin ol, biraz sakin ol. Düşünemiyorum. Bu haberi hemen yalanlayalım. Sonra anneme de açıklarız, tamam mı?
Ay Fikret'ciğim, ay Fikret'ciğim bunun neresini yalanlayacağız ayol görmüyor musun?
O da doğru ya. Ya önce biz bir anlayalım, durumu bir anlayalım. Ondan sonra bakarız çaresine. Ha?
Fikret bir şeyler yap. Onur'u ara. Hemen ara. Bu durumu düzeltmemiz lazım yoksa yandık biz. <laughs> Tam mutlu oldum derken yine dünya başıma yıkıldı.
Ben kahvelerinizi getireyim. İkisi de sade.
Değil mi Şerife? Lütfen Şerife, it's too late.
Ben Onur'u arıyorum.
Ara.
Ay, Songül Hanım arıyor. Ne yapacağız Fikret? Çok korkuyorum ben.
Ya ne yapacağız var mı? Açacaksın tabii Yıldız. Yalan haberde.
Çok korkuyorum Fikret. Alo. <laughs> Songül Hanımcığım merhaba. Ben de sizi arayacaktım.
Ha öyle mi? Arayacak mıydınız? Aman ne mutlu bize. Buyurun. Haberleri gördünüz herhalde.
Gö- gördük ama göründüğü gibi değil. <laughs> Biz Onur'la konuştuk. Tamamen bir yanlış anlaşılma olduğunu söyledi. O da çok üzgün, bitkin, mahvoldu çocuk.
Öyle mi? Benim kızım için daha önemli ama. Riskli bir hamilelik geçiriyor. Stresten uzak durması lazım. Siz benim kızımı hiç düşünmüyor musunuz?
Lale'yi düşünmez olur muyuz Songül Hanımcığım? Biz, bizim için o çok kıymetli. Canımızı, torunumuzu taşıyor yani. Gelinimiz o bizim canımız yani.
Peki oğlunuz kızımı niye düşünmüyor? Yeter artık ya. Ben sıkıldım böyle. Her gün bir olay, her gün bir stres. Olmazsa olmaz hanımefendi. Çok zorlamamak lazım. Her şeyde bir hayır var.
Biraz daha sakin olsak acaba Songül Hanımcığım? Yani bunları yüz yüze konuşsak daha iyi olmaz mı acaba?
Herhalde, herhalde ben de onun kızımın yanında konuşacak halim yok herhalde. Size gelmem daha münasip olur.
Ay, tabii tabii bekliyorum.
Tamam, iyi günler. İşlerimi toparlayıp geleceğim. Hoşça kalın.
Nereye gidiyorsun anne?
Ah sen cin gibi çıktın. Mezat, mezata gidiyorum.
E, Nergis gitti ya.
O gidemez. <laughs> Aman beceremez. Aa müşteri geliyor. Sen şunu şey yapar mısın tatlım?
Yo.
Ay ateş püskürdü resmen.
Ya sakin ol, sakin ol. Ona da hak ver.
Ne hak vereceğim canım ben ona? Oğlumun suçu yok ki yani. İnsan önce bir anlar bir dinler. Yani dua etsin. Seviyesine inmedim, hanımefendiliğimi korudum. Yoksa bak ben kendime laf söyletmem bilirsin.
Biliyorum, biliyorum Yıldız. Yani biraz sakin ol Yıldız ya. Önemli olan o değil ki zaten. Önemli olan Lale'nin ne düşündüğü.
Lale'nin haberi yokmuş yazık.
Ne?
Eda yokmuş, haberi yok.
Oh my God.
<laughs> Aman Allah'ım. Ay.
Alo.
Alo, Şerifeciğim son gelişmeleri alayım lütfen.
Songül Hanım aradı. Herhalde çok sinirliymiş. Yıldız Hanım dedi ki ateş püskürdü bana dedi.
Aa, ay, ay şu olanlara bak. Ay, Eltim'in düştüğü durumlara bak. Ay, ay o kimlerden azar işitiyor artık tüh.
Asıl inanabiliyor musunuz? Lale'nin haberi yokmuş daha. Kim bilir ona tepki verecek.
Ne? Lale'nin daha haberi yok muymuş? Ay bu gerçekten çok kötü olmuş Şerife. Ay, o zaman şöyle yapalım. Ben şimdi kalkayım oraya geleyim de şu Onur'la Pelinsu'nun barışmalarını bir tebrik edeyim tatlım.
Ay çok kötüsünüz Betül Hanım.
Teşekkürler Şerife. Görüşürüz.
Görüşürüz Betül Hanımcığım. Hadi bakalım cümbüş başlasın.
Songül Hanım, neden inanmamakta ısrar ediyorsunuz? Bakın Onur'la Pelinsu'nun barışması gibi bir şey söz konusu değil.
Çıkan haberler tam tersini söylüyor hanımefendi. Siz gördünüz mü? Allah aşkına görmediniz mi fotoğrafları?
Ben gördüm. Ben gördüm hanımefendi.
Nasıldı?
Tam bir rezaletti. Tam bir rezalet. Hayır, yani tam bir rezalet olurdu eğer bu olay gerçek olsaydı.
Ayol beline sarılıyor. Görmediniz mi? Beline sarılıyor resmen kızın.
Pelinsu sarhoş olmuş. İçeriden dışarıya çıkarken öyle düşmesin diye böyle belinden tutuvermiş Onur. Olay bu. Bu kadar.
Onur'a mı kaldı Pelinsu'yu kurtarmak?
Yani.
Ee, Pelinsu'nun arkadaşı Onur'u aramış. Ne yapsaydı, ne hali varsa görsün mü deseydi. Şimdi Onur'la Pelinsu çocukluk arkadaşı. Yani bir kalemde silemez ki. Aa öyle mi? Tabii silemezse işte böyle haberlerin çıkmasına çanak tutar. Değil mi anne?
Aynen. O zaman söyleyeyim, Onur'un meşgul olduğu zamanlar bizim kız da eski flörtüyle buluşsun mesela.
<laughs> Ay rica edeceğim. Ay rica edeceğim Songül Hanım. Hiç öyle bir şey olabilir mi? Onur böyle bir şeyi kabul edebilir mi acaba? Songül Hanım, bu dünya ne dünyası? Hı? Ne dünyası? Erkek yapınca elinin kiri ama kadın yapınca...
Ölünün körü.
Betül.
Ayrıca biz bu olayın doğruluğuyla ilgili bazı duyumlar aldık. En fenası da bu.
Aa, ay gerçekten mi?
Öyle duyumlar aldıkla falan olmaz. Kaynak göstermeniz lazım. Aa, aa kaynağımız gizli, gösteremeyiz.
Gösteremeyiz.
Ha, gösteremezsiniz. Hanımefendi, biz saygın ve tanınmış bir aileyiz. Bizim dostumuzdan çok düşmanımız var. O yüzden kaynağı söylerseniz bize, biz de ona göre konumlanırız, kendimizi koruruz değil mi ama?
Dürüst insanların kendini korumaya ihtiyacı yoktur hanımefendi.
Hey, ay ne kadar güzel konuştunuz Songül Hanımcığım. Ay bayıldım. Ay, ay ne dediniz?
Ee, şey tam olarak dürüst insanların korunmaya ihtiyacı yoktur gibi.
Bayıldım. Ay bayıldım, bayıldım. Ben bu cümlenizi bir yere not edeceğim ve sosyal medya paylaşımlarımda kullanacağım.
Ya ben takip edeyim, ben de.
Ay lütfen.
Betül, her şeye maydanoz olmazsan yalnız rica ediyorum. Çünkü burada çok önemli bir mesele konuşuyoruz. Yani benim oğlum iftiraya uğramış durumda, hem de hiç suçu yokken.
Peki benim kızımın suçu ne? Benim kızım bunları hak ediyor mu? Yok yok. Ben kızımı size vermekle büyük hata yapmışım.
Biz istemekle hata yaptık anladığım kadarıyla.
Pardon, öyle mi?
Evet, bir saattir size burada nefes tüketiyorum ama oğlumun masumiyetine inandıramadım sizi. Yani çocuk niye yalan söylesin ki? E baştan girişmezdi bu işlere. Ne yaptı bu çocuk? Üstüne düşeni yaptı bu çocuk. Düzgün bir çocuk bu çocuk, kötü bir çocuk değil ki bu çocuk.
Ay ne cücük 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 gibi. Soğandan mı bahsediyorsun sen iki sırık fasulye?
Yok yok. Ay çok özür dilerim. Biz bu şekilde hiçbir yere varamayacağız. Çünkü diyaloglar gittikçe çirkinleşiyor farkındaysanız. Benim inancım ve güvenim sarsıldı. Açıkçası yol yakınken bir an evvel dönelim. Ben böyle bir evlilik, böyle başlayacak bir evliliğin sağlıklı olacağına inanmıyorum.
Bu ne demek oluyor yani ben anlayamadım.
Bu evlilik bitti demek.
Ay, ay, ay çok, ay sinir, sinirimden gülüyorum lütfen. Songül Hanımcığım lütfen kusura bakmayın. Sin, ay, ay sinir tuttu beni. Ne oldu bana böyle? Ay.
Eminim öyledir. Bana bak! Yoksa kaynak sen misin? Bak Betül, eğer bu işin içinden sen ya da ailenden herhangi bir birey çıkarsa yemin ediyorum bak. Demedi deme seni mahvederim, parçalarım seni.
Ne münasebet? Ne münasebet Yıldız? Görüyorsunuz değil mi Songül Hanım? Görüyorsunuz bak nasıl üstüme üstüme saldırıyor. Ay, lütfen sizden de istirham ediyorum artık şu kaynağınız kimse artık şunu bir açıklayın, bir söyleyin de bir kurtulalım yani. Ay, ben miyim sizin kaynağınız?
Değilsiniz. Kesinlikle değil.
Oh. Senin de oğlunun da onurumu ne kadar kıskandığınız ortada olduğu için sorma gereği duydum.
İyi duymadın o zaman herhalde. Hayır dedi kadın. Neden uzatıyorsun acaba? Neden uzatıyorsun?
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.